Dediğim gibi bir somut hiçbir şey göremiyoruz. Yani ben diyeyim ki Erol Hoca şunu yap. Bak Valencia'yı sağ kanat oynatması dışında bir tane aksiyonu yok bütün sezon boyunca. Hepsi herkesin bak şurada kurayla biri çekelim. İşte kameraman abi bile ya o aksiyonların 10'unun 8'ini yapar zaten. Çok ezber şeyler, kalıp şeyler. Yeni bir şey çıkmıyor. Pelkas'ı getirmesini de ekleyeyim. Pelkas'ı çünkü o referans oldu. Ya ben saha içinde bir inovasyon görmüyorum. Bu takımdan yapılabilecek bu kadar şey varken hiçbirini göremedim. Ya ben bir spor yazarı olarak ben rahatsızım ya. Ben saha içinde bir görebileceğim şeyleri göremiyorum Fenerbahçe'de.
Bizden fazla sinirlendi yeminle.
Bak Galatasaray'ın
Galatasaray ya bir hafta Fener'i tuttu bu haldeler hepsi. <laughs>
yani ben taraftar olsam bu maçta tutmazdım.
Bir hafta Fener'de hepsi bu halde.
Ben katılmıyorum.
Biz ne yapalım 30 haftadır bu haldeyiz ya.
Taraftar olsam taraftarlık yapsam mutlu olurum ben bu skora.
<laughs>
Ayrı mesele. Ama şunu söyleyeyim. Galatasaray'da doğrular var, yanlışlar var. Yanlışlara kızabiliyorsun. Beşiktaş'ta doğrular var ama daha iyisine gidebilir mi diyorsun. Fenerbahçe'de olmuyor abi. Fenerbahçe bir hayal dünyasında yaşatıyor bizi. Ben sezon başında bak 2 ay Serdar abi şahit. Voleyde anlattım dedim şöyle üçlü oynar, böyle oynar, böyle oynar.
Tabii tabii.
Artık millet dedi ki siz hasta mısınız abi, oynatmıyor işte.
Kadro yaptı çocuk ya. Tabii.
Ne konuşuyorsunuz kendi kendinize? Ben de düşündüm dedim ki ulan ne haklı. Ben niye anlatıyorum ki üçlü falan? Oynatmayacak yani. Ve ben sustum, ondan beri de anlatmıyorum. Yani ben Kasım'dan beri üçlü savunma demiyorum mesela. Çok arada bir denk gelmediği sürece yani çok fikrimi sormadığınız sürece. Neden? Çünkü göremiyoruz. Görmeyeceğiz de. Erol Hoca bunu yapmayacak bize. Ve ben o yüzden diyorum ki maç başında bunun yanlış olduğunu düşünüyordum. Böyle çıkacağını, hem yanlış olacağını biliyordum hem de böyle çıkacağını biliyordum. İşte bu Fenerbahçe'nin sıkıntısı bu.